Just be real.
Let's just be honest. Let's just be real. Yeah, let's just be honest.
Let's just be real.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft'ta nasıl map indirilir? Map. Arkadaşlar ilk başta Google'a giriyoruz. Buraya işte Google'a bir girelim. Ya bir dur da kanka. Buradan Minecraft map zaten direkt çıktı. Buradan giriyoruz arkadaşlar. İstediğiniz parkur. Mesela bu mu? Yasak parkur. Tıkla. Burada dinliyoruz arkadaşlar. Lak. Buna bastık mı arkadaşlar? <clears throat> Bekliyoruz. Bir üç beş saniye var. Yani bekleyeceğiz yani. Hadi. Hadi. Buradan reklamı geç yapıyoruz arkadaşlar. Challenge link. Arkadaşlar bunu basıyoruz. Ben de var arkadaşlar. Bakın. Şunu ben hemen linkini atarım. Bakın yorum yerine atacağım arkadaşlar ya da açık açıklama kısmına atacağım arkadaşlar. Ee, bu kadar basit arkadaşlar. Sonra o indi mi arkadaşlar? Bende var. Bakın. Hatta indirmiştim ben daha önceden. Ee, arkadaşlar burada yasak parkur. Sonra buraya geliriz arkadaşlar. Size çalıştır ya da çalıştır varsa çalıştırdan. Ben de şeyse buraya da yazabilirsiniz ama burada olmazsa e, çalıştırdan deneyebilirsiniz arkadaşlar. Buradan nokta Minecraft Service bir tane dünya bulalım. Şu dünya neymiş bakalım. Hemen hiç sevmedim. Arkadaşlar burayı full şöyle sileceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar sonra bunu alıp bu silindi mi arkadaşlar? Sonra bunu kopyalayıp buraya aktaracaksınız arkadaşlar. Bakın bende var aynısı bakın. Bak Seves bakın. Bu bu şey işte. Hmm, nasıl söylesem size. Bak hatta sileyim sizin için. Buradan gelip lan. Buradan gelip böyle siliyoruz. Neyse şunları alıyoruz. Bak şunu alıp lan C T R L C C T R L C yapıp arkadaşlar buraya gelip buraya bu kadar basit. Bakın kapat kapat kapat. Gir Minecraft abi, hadi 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 abi. Hadi.
Şimdi göreceğiz arkadaşlar. Optifine'a gir. Hadi. Hadi abicim benim. Lan ne kadar çok açmış. Bak arkadaşlar. Buradan tek oyunculuğu. Bakın iniyoruz. Ve yasak parkur. Tıklıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bunun yapımcısı Türk arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buradan böyle geliyoruz. Luck diye böyle. Buradan luck luck. İşte öyle öyle parkur yapacağız arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna gelelim. Like ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.